Hepinize selam arkadaşlar. Bu videomda nasıl mor profil fotoğrafı tıpkı böyle yapılır onu göstereceğim. Şimdi artıya tıklayın en alttaki. Resmi yerleştir tuşuna basın. Orada yüzümün gözüktüğü bir fotoğraf olduğu için orada donduracağım. Evet arkadaşlar. Böyle mor profil fotoğrafı, şuraları biraz kaldırayım. Yapacağım şey burada fotoğraf. <laughs> Böyle full açın burayı. Buradan e, moru seçin. Böyle şu renk, şu tonlarda ayarlayın. Ondan sonra fırça tuşundan <clears throat> yok, şu siyah iki yüz altmış yazan yere tıklayın. Sonra aşağı iniyorum buradan böyle. Böyle inmemiz gerekiyor. Nerede o? Yok, bu değil. Bu da değil. Şunu da kalsın şimdi. Bir tane şey vardı. Arkadaşlar, yazı şeyi tipi. Onu bulup onunla boyayacağım. Direkt. Direkt boyayacağım. Ay yok, yazı tipine gerek yok. Direkt şuradan şöyle en üste çıkın. Karşınıza ne geldiyse alın. Yine mor şeye tıklıyorum. Daha koyu yapıyorum. Sonra arkadaşlar gördünüz mü? Bunu böyle yapıyorum. Ee, geri. Daha büyük olan bir fırça alacağım. Büyük bir fırça bu. Çok iyi. Bunu böyle geri alıyorum. Hiç elimi bırakmadan boyuyorum. Mor profil fotoğrafı böyle oldu arkadaşlar. İstiyorsanız bir iki kez böyle üstünden geçebilirsiniz. Daha çok morlaşsın diye. Böyle kapatın. Ee, galeriden de yap, yapılması için bir yöntem var. Şimdi onu göstereceğim. Galeride fotoğraflarım olduğu için ilk girdiğimde donduracağım. Arkadaşlar yüzümün gözükmediği tek bir fotoğraf varmış galeride. O da buydu. Şimdi şuradan e, kalem tuşunu görüyor musunuz? Basın ona. Şimdi yanda şöyle bir tuş var, bastım. Burada Allah, bu değil, şu şu dondurma gibi olan. Sonra buradan böyle gidiyoruz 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 gidiyoruz. Burada yok arkadaşlar, yanlış göstermişim. Bundan bunu seçiyoruz. Burada böyle renkler var. Şunu seçiyoruz. Böyle yapıyoruz.
yüzde yüz ama pek de fazla boyamıyor. Böyle yaparken ayrıca böyle de çıkıyor. Yani çok sinir bozucu bir şey benim için. Yani siz de bunu kullanmayın derim. Şunda da olmuyor bunlarda. Burada üç çeşit kalem var. Yıldız kalemin ne işe yaradığını hemen göstermek istiyorum. Çok güzel. Mesela ben böyle yıldız çiziyorum ya. Burada bunu istediğin gibi böyle yıldızı seçip böyle boyutunu ayarlayabiliyorsun. Nereye koyacağını seçebiliyorsun yani. Çizimi değiştirmek için. İçin. Bugünkü videom böyle oldu. Görüşürüz. Öpüldünüz.